Kıymetli annelerimiz için hazırlık yapıyoruz. Öğrencilerimiz anneleri için sevgilerini katarak canla başla çalışıyorlar. Sevgilerin en kıymetlisi anne sevgisi. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Canım anneciğim, bu çanta senin için. Anneler Günü kutlu olsun. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Bu çanta senin için. Canım anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece.
Bu çanta senin için, sana hazırladım. Canım anneciğim, bu çantayı sana yaptım.
Aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Anneler Günü kutlu olsun. Canım anneciğim, bu çantayı senin için yaptım.
Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime.
Anneler Günü kutlu olsun. Canım anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Bu çantayı senin için yaptım. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Canım anneciğim, bu çantayı senin için yaptım. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, bu çantayı seni seviyorum. Bu çantayı sevgiyle senin için yaptım. Canım anneciğim, bu çantayı senin için yaptım. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Canım anneciğim, bu çanta senin için, anneler günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Bu çantayı senin için yaptım.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm.